Ay ay har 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 har.
Hoca bitir. Halayı bitir, tükendim ben.
Tamam, bir, iki, oh be! Öf!
Çok şükür böylece bu badireyi de atlattık. Bir ara dedim tamam. Çocuk gitti. Bulamayacaklar. İnsanın aklından bin türlü şey geçiyor kardeş.
Ama ne oldu Cengiz? İşin sonunda kankam ve ailesi mutlu sona ulaştı. Şimdi sorarım sana. Bu Baha kardeşinle mutlu sonu hak etmiyor mu?
En kralını hak ediyor hem de.
He, o zaman ben Cengiz hak ettiğim aşkı bulmaya gidiyorum. Bana şans dile. Tamam. Avederçe.
Arkadaşlar ya bir Serkan'ı mı arasak? Ben çok merak ettim.
Ben de ya. Ama şimdi aramasak mı acaba? Kim bilir şu an nelerle uğraşıyordur.
Ay evet ama kötü bir şey yoktur değil mi ya? Ha?
Yani olsa duyardık herhalde. Hani kötü haber tez yayılır falan diyorlar ya.
Çok haklı bir beyanda bulundunuz Deniz Hanımcığım. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Kara haber tez duyulur. Evet ama dijital çağda, bilişim dünyasında iyi haberler de tez duyulabilir. O zaman müsaadenizle sizlere iyi haberi veriyorum arkadaşlar. Hı? Biricik minik Sarp'ımız bulundu.
Süper bir haber bu.
Evet, çok süper bir haber. Ben de çok sevindim. Hatta o kadar çok sevindim ki. Diyorum ki yemekten sonra bu güzel haberi bir kahveyle mi taçlandırsak? Ne dersiniz?
Ha, yani ne diyeyim ki? Ben çok güzel olur derim Bahattin.
Değil mi? Bence de çok güzel olur.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.